Evet çiftçi dostlarımız, bugün Karacabey'in Ovaseman Mahallesi'ndeyiz. Şu an içinde bulunduğumuz tarlada bezelye ekilmektedir. Bezelye baklagil grubundandır. E, Latincesi Pisum sativum'dur. E, bizim bölgemizde bezelye genelde Ocak, Şubat ve Mart aylarında, yani Mart'ın onuna kadar ekilir, ekilmektedir. E, bezelye on beş yirmi santigrat derecelerde çimlenme istese de toprak sıcaklığı optimum dört altı santigrat derecelerde de çimlenir, çimlenir. Fakat çimlenme süresi biraz daha uzar, daha uzun olur. E, şu an bezelye gördüğünüz gibi traktör e, buğday mibzeriyle ekmektedir. Buğday mibzeri kullanıyoruz. Bu yüzden sıra arası ikimiz on beş on yedi santimken sıra üzere mesafemiz üç dört santim, yani dört beş santim aralığındadır. Sık çıkmasını isteriz bezelyenin ki daha sonraki çekimlerimizde bezelyenin gelişim esnasında bunlara daha çok yer vereceğiz, anlatacağız. Şu an için ekim yaptığımız için çok fazla konularda girmek istemiyorum. Üreticimizin beyanına göre şu an e, tarlaya yaklaşık kırk kilo civarında e, üç on beş cinsi e, kök gübresi e, attığını bize beyan etti. Ki e, orijinal tohumları şu an biz dekara yaklaşık olarak yirmi yirmi iki kilo arasında tohum kullanıyoruz ki e, fakat eğer orijinalden almak kendi tohumunu kullanıyorsa çiftçi bu otuz kilolara kadar çıkmaktadır.
Güzel mi abi? Yana. Yana. Bak tohum, tohum böyle tamam mı? Tohum böyle şimdi bak böyle dökülecek abicim.
Tabii.
Tohum böyle dökülecek.
Tohum verirse diyor bir delik fazla.
Sen ben söyledim mi abicim buna?
Evet değerli sevgili çiftçi dostlarımız, gördüğünüz gibi yaklaşık olarak toprağın e, üç dört santim, özür dilerim dört beş santim altına ve beş altı santim ve dört beş santim aralıklarında tohumları atıldığını
Şimdi bunu buna bu tarafa gelince beşe geçecek tamam mı?
buradan sanırsam görebiliyoruz işte. Tohumları gördüğünüz gibi biri burada, diğeri şurada ve bu şekilde sıra olarak attığını görüyoruz.
Dönecek bir daha, bir daha dönecek.
Evet değerli çiftçi dostlarım, şu an tarla sahibi Habib Ozar'la birlikteyiz. Abi öncelikle hayırlı olsun diyelim, yani e, ekimlerine başladınız.
Sağ ol, teşekkür ederim. Evet.
Habib abi e, ne kadar, kaç dekar ekiyorsun?
yüz yetmiş beş dakika.
yüz beş, yüz yetmiş beş dekar, o maşallah. Yaklaşık olarak ne zaman hasat olur Habib abi bunu ektin?
Mayıs on beşten yirmi beş arası.
Fabrikaya ektin yani.
Tukaş ve Tamek.
Tukaj ve tamamen ektin. Kaç yıldır abi bu işi yapıyorsun çiftçiliği?
Çiftçiliği yapıyoruz işte, yavaş yavaş büyümeye başlıyoruz yani. <laughs> Evet, ya doğduğumuzdan beri çiftçiyiz.
Doğduğumuzdan beri. E, bezelye haricinde ne ekim yapıyorsun abi?
Domates ekiyorum. Başka bir şey ekmiyoruz yani. Domates ekiyorum.
Bezelyeyi hasattan sonra ekeceksin.
Domates ekeceğim.
Domates ekeceksin. Yok, genelde mesela mısır falan eken de çok oluyor da.
Domates. Ekmiyorum ben. Ben domates ekiyorum. Mısır kurtarmıyor bizi.
Tamam.
İnsanımızı iç harcı olduğumuzda mısır ekmiyoruz.
Bugün yeni mi başladı?
Bu ekim bugün yeni başladı. Ekim yeni başladı.
İlk, ilk tarladayız yani.
İlk tarladayız.
Abicim o zaman ne diyeyim? Hayırlı olsun diyelim. İnşallah bol bereketli olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Amin inşallah. Bol para kazanıp
İnşallah bir sonraki çekimlerde inşallah gene birlikte oluruz.
İnşallah. Çıkın çıkınca tamam inşallah belki beklerim.
Ee, çık çıktıktan sonra da birlikte oluruz. Evet, evet değerli sevgili çiftçi dostlarımız, bir sonraki e, videomuzda görüşmek dileğiyle. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki çekimde başka konu ve konuklarımızla birlikte olmak üzere.